Arkadaşlar <laughs> annem bana labubu almış. Tüylü almış. Hani ilk açtığım vardı ya, hani şu pembe tüysüz olan. Onu açtım, pembe ya da mavi çıkmasını bekliyordum ben ya da yeşil. Ama pembe çıkmıştı arkadaşlar. Neyse, bu seferki de pembe çıktı. Artık gelince size fotoğrafını koydum zaten fotoğraf olarak. Spor videoya koymuştum. Arkadaşlar ama bu bilekliğimle aynı renk. Yani üstümle de aynı renk. Korece yazıyor üstümde. Zaten aynı renk olduğu için en çok sevdiğim labubular çıktı. Ben mavi çıkmasını bekliyordum ama yeşil de çıkmasını istedim. Sarı da. Ama sarı, yeşil, mavi falan çıkmasını istiyordum ben en çok. Sarı, yeşil, mavi, pembe, tüm renklerin çıkmasını istiyordum. Zaten annem de görür görmez labubu koyduklarını bir mağazada. Ben de diyordum kırtasiyeden gidip alayım, kendimin labubu alayım. Onlar, bu arada o gerçek labubu. Hadi görüşürüz. Ben labubumu daha almadım. 2 Ağustos'ta alacağım. Hadi görüşürüz.